Şu anda Table Mountain'a doğru yavaş yavaş çıkış yoluna girdik. Masa Dağı gerçekten Cape Town'un her taraftan gözük-, gözüken bir, e, tepesi. Yaklaşık bin yüz metrelik bir yükseklikte rakımda. Masa Dağı için çıkış yoluna geldik. Şu anda teleferiğin olduğu bölüme geldik. Biletimizi aldık. Buradan yukarı doğru çıkacağız. Bugün hava rüzgarlıymış. Onun için görevliler söyledi. Ne kadar yukarıda kalacağınızı garanti veremeyiz dedi. Rüzgar şiddetlenirse inmemiz gerekebilir. Şu anda teleferik bölümüne geldik. Table Mountain yani Masa Dağı dünyanın yedi harikasından biri olarak da resmi olarak tescillendi. Ve onun yazısını da buraya yazmışlar. Şu anda teleferik bekliyoruz. Bu teleferik geldikten sonra neredeyse aynı seviyede olan Table Dağı'na çıkacağız. Dönmeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş kayalıklardan doğru yukarı çıkıyoruz. Tabii ki buraya yürüme yolları da var. Yaya olarak da buraya bu yolları kullanarak çıkanlar var. Ama bu çok uzun sürüyor ve bazı yerlerinde de tehlikeli olabileceği söyleniyor. Bizim o kadar vaktimiz olmadığı için biz tabii ki teleferiği tercih ettik. Evet. Varış noktamıza yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bugün hava çok müthiş bir rüzgar var. Evet, tam dediğimiz anda insanları da görüyoruz buradan, bak tırmanarak çıkıyorlar. Olsaydı tırmanmayı ben de tercih ederdim aslında.
Yeah, we went up a bunch of
Son noktaya geldiğimizde
Right, ladies and gents, please note that Table Mountain is a national park and part of the World Heritage Site.
müthiş bir manzara
So we kindly ask that you respect the environment by not picking any flowers, chipping at any rocks or stones, wasting any water.
şu noktaya kadar geliyoruz.
Please stick to the demarcated pathway as that is there for your own safety. Smoking is only allowed at the twelve Apostle Terrace, which is situated below the shop at the top.
Yani uçakta gibi hissediyorum.
We have now reached the height of one thousand sixty-seven meters, approximately three thousand five hundred feet above sea level.
Çikolatalar böyle otların arasına gezerdik.
Also, your tickets, ladies and gents, uh, those are return tickets and will be required for your return journey. I do advise that you please keep those tickets safe. Once we come to a complete stop, your exit, uh, facing the main building on my left-hand side. Thank you.
Ve şu anda son noktaya geldik. Karşılıklı iki sefer düzenleniyor. beş dakika sürüyor buraya çıkması. Karşılıklı beşer dakikada bir. Evet, şu anda İsviçre yapımı teleferikten indik. altmış dört kişi alıyor bu teleferik. E, artı bir de kaptanla beraber altmış beş kişilik kapasiteye sahip. Şu anda Masa Dağı'na doğru ilerliyoruz. Evet, Table Dağı'na çıktık. Fakat bugün burası çok rüzgarlı. Biz de onu düşünerek hazırlıklı gelmemiştik. İnce montumuz vardı. Burada tabii ki her şey düşünülmüş ve çok kaliteli güzel montlar kendi logolarıyla burada satılıyor. Aşağı yukarı bunlar bin rand civarında, yani elli euro civarında. Ee, burada tabii ki böyle güzel eşyalar da alabiliyorsunuz, şapka. Tabii ki soğuk olduğu için burada şapkalar da var. Bunlar da iki yüz elli rand, yani, e, on on iki euro civarına geliyor. Ve şimdi alışverişimizi yaptık. Ondan sonra kendimizi sıcaklık olarak bir güvenlikli alana almamız lazımdı. Ondan sonra değerli takipçilerimiz, şu anda Table Mountain'dayız. Yani Masa Dağı'nda ince gelmiştik fakat buradan kalın kazak, daha doğrusu mont ve şapka aldık. Çünkü burası gerçekten çok soğuk ve rüzgarlı ama gerçekten çok güzel bir yer. Şu anda yerden o kadar yükseklikteyiz ki, eee, şehir gözükmüyor. Çünkü sisler, bulutlar bulunduğumuz yerin üzerinde kaldı. Böyle biraz, biraz daha açık. Kapton tarafı daha kapalı. Buraya üç dört saatlik bir vakit ayırmak lazım. Onun için biz de yeni başladık turumuza. Bakalım. Tek başımıza buraları keşfetmeye çalışıyoruz. Güzel bulduğumuz yerlerde sizlerle paylaşacağız. Table Dağı'nda, Table Mountain'da gezimiz devam ediyor. İnanın şu anda dumanlardan, bulutlardan hiçbir şey görmüyorum. Gidiyorum. Burası gerçekten çok büyük bir alan. Evet, şu anda uçurumun kenarındayız ama hiçbir yer gözükmüyor. Nerede olduğumuzda Bazen çekiyor, bazen çekmiyor. O açıdan geldiğimiz yeri buluruz inşallah diye ümit ediyorum. Tabii ki güzel, belki çok daha güzel yerler vardır. Ee, oralar işte daha keşfetmeye çalışıyoruz. Çünkü bu alan çok büyük bir alan. Onlar da ya bizim gibi yolunu kaybetti ya da doğru yerlerdeyiz. Ee, teleferik inişleri uyarırlar herhalde bizi. Ee, bir saatten sonra yasaklanabilir. Ee, normalde iyi havalarda süre yok ama bugün biraz rüzgarlı olduğu için durumlar değişebilir. Şu gördüğümüz yer Signal Tepesi. Şurası Aslan Tepesi. Ve şu alanda Table Mountain yani Masa Dağı Tepesi. Burada küçük bir maketini koymuşlar. Biz şu anda bulunduğumuz yer buralar. Ve gördüğünüz gibi çok büyük bir alanı kapsıyor. Bir ara yolumuzu şaşırmıştık. Onun için tekrar başlangıç noktasına geldim. Ve kendime buradan konum atarak şimdi tekrar devam. Evet, şu anda tekrar başlangıç noktasına geri geldik. Çünkü bir ara kaybetmiştik. Onun için tekrar bu yeri buldum ve buradan kendime bir konum atarak şimdi tekrar devam edeceğim. Çünkü kaybolursak en azından son attığım konuma gelerek yolu bulurum. Çünkü bu alan gerçekten olduğu alan kısmen gözüküyor böyle. Sisli olduğu için çok da belli olmuyor. Bu bölümde küçük bir shop var. Alışveriş yapabileceğiniz. Aynı zamanda restoran bölümü de var. Çünkü buraya gelenler genelde uzun kalıyorlar. Onun için açlıkları giderilebilecek mekanlar da kurulmuş. Şu anda restoran bölümüne geldik ve burada hangi ülkeye ne kadar mesafe olduğu gözüküyor.
Portekiz, İtalya, Kanada, Yunanistan böyle gidiyor. Tabi listede Türkiye'de görüyoruz. Türkiye buradan sekiz bin dört yüz doksan bir kilometreymiş. Almanya ise on üç bin yüz otuz iki kilometre uzaklıkta. Evet, on üç bin kilometrelik bir mesafemiz var. Soğuk havada bize kısa bir kahve molası verelim. Ve ondan sonra gezimize devam edelim. Kahvemizi aldık. Şimdi devam ediyoruz yolumuza. Buranın güzel olan tarafı mesela burası e, gerçekten teleferikle çıkıyor. Çok uzak bir yol olmasına rağmen e, çok pahalı olması lazım biliyorsunuz fiyatlar ama bunun için sadece otuz beş rent ödedik. Yani e, bir euro altmış yetmiş sent civarına geliyor. Tabii burada nereye giderseniz gidin fiyatlar arasında öyle çok büyük bir uçurum yok. Aşağı yukarı aynı. Lüks mekanlara da gitseniz, küçük mekanlara da gitseniz aralarında çok bir fiyat farkı yok. Bu da güzel bir özellik diyoruz. Evet, sonunda doğru yolu bulduk. Ana yoldan doğru gitmemiz lazımmış. Biz ara yollara girmişiz. Ara yollara girince de yolumuzu şaşırdık. Şu anda yüksek bir yerden yaklaştık. Gerçekten burası sanki Ay'a gitmiş gibi uzay üstü gibi bir görüntüsü var. Table Mountain Dağı'ndaki tırmanışımız devam ediyor. Bayağı bir kilometre yaptık. Burada kısa bir mola verip biraz enerji almam lazım. Onun için yanımda elma getirmiştim. Kısa bir mola. Gördüğünüz gibi Post Gazetesi Table Mountain Dağı'nın tepesinde. Yürümeye devam. Müthiş bir görüntü.
Müthiş bir görsel, müthiş bir manzara. Table Mountain'da gezintimiz devam ediyor. Ama tabii ki bir o kadar da dikkatli olmak lazım. Çünkü ufacık bir ayağımızın kayması, tökezlemesi durumunda uçurumdan aşağıya yuvarlanma ihtimalimiz de var. Ama gerçekten güzel görüntüler, güzel manzaralar. Doğayla iç içe bol bol oksijen depoladık. Oh. Ve çıkışımız şimdilik devam ediyor. En güzel, en zevkli ama bir o kadar da zorlu bölümlerden birine geldik. Burası bayağı dik bir yamaç. Onun için buraya tutunma ipleri de koymuşlar. Tabii bir elimle çekim yaptığım için tek elimi kullanarak buradan çıkacağız. Evet. Şimdi buradan hoppa. Bu bölümü de çıktıktan sonra önümüzdeki yerler artık hep düzlük alan, çok zorlu bir alan kalmadı diyebilirim. Evet, değerli takipçilerimiz, şu anda iniş yoluna geçtik. Maalesef bugün şiddetli rüzgardan dolayı Ops. Alles okay. <laughs> Şiddetli rüzgardan dolayı teleferiği kapattılar. Anons etmişler. Fakat ben Masa Dağı büyük olduğu için uzaktaydım. Anonsu da duymadım. Geldiğimizde rüzgardan dolayı kapalı olduğunu söylediler. Ve şu anda tek çare yaya olarak iniş oldu. Yine orada teleferiğin orada İsviçre'den gelen bir kişiyle tanıştık. O da gelirken buradan tırmanarak çıkmış. Onun için yolu biliyor. Benim için büyük bir şans oldu. Yoksa bu yolları bilmiyordum ve bulmam zor olabilirdi. Ee, o açıdan şu anda iniş yoluna geçtik. Ee, yaklaşık iki saat, her şey yolunda giderse iki saatlik bir sürede bin yüz metrelik dağdan aşağıya inmiş olacağız. Hayırlısıyla diyelim. Gördüğünüz gibi çok dik kayalar ama şu ana kadar gidiş yolu çok tehlikeli değil.
Hayırlısı diyelim. Aşağı inince tekrar yayınla son noktayı koyarız. Şu anda yolun yarısını neredeyse geçtik. Aşağı indikçe tabii sıcaklık artıyor. Ceketin birini çıkarttık ve daha yolumuz devam ediyor. İniş yolu gidiyoruz. Ve nihayet ana yola inmeyi başardık. Tabii ki bundan sonra yolumuz yine var ama en azından bundan sonra düz yerde yürüyeceğiz. Şöyle bakalım bakalım nereden gelmişiz. Nereye çıkmışız. Evet. Tam şu bulutların olduğu yerden aşağı indik. Evet, inişimizi başarıyla başladık şuradan. Yani bana önceden deseler sana beş dolar vereceğiz, buradan iner misin veya çıkar mısın? Hayatta kabul etmezdim. Ama mecbur kalınca para almadan aşağıya doğru indik. Ve şu anda düz yolda rahata kavuştuk.